Alta ol abone yazısı burada gözüktü arkadaşlar. Benden bu kadar arkadaşlar. İnşallah bu... Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Serdal Petekkaya. Bugün sizlere arkadaşlar marka içerikli filigran oluşturma yapacağız. Yani marka içerikli filigran nedir? YouTube'da videolarınız alt köşesinde abone yazısı olarak, abone ol yazısı olarak gözüken e, filigrandır. Onu yapacağız. Arkadaşlar bunun için Remove Background sitesi ve e, PicsArt uygulamasını kullanacağız. Bu filigranı yüklediğimiz zaman arkadaşlar YouTube videolarımızda, yani bütün YouTube videolarımızda sağ alt köşede gözükmüş olacak. Videonun içinde arkadaşlar unuttuklarım ya da sizin sorularınız, görüşleriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Fazla da uzatmadan videomuza geçiyorum. Evet arkadaşlar, çalışmamıza hemen geçeceğim. Geçmeden önce bazı şeyler söylemem gerekiyor çalışmayı iyice anlamanız açısından. Kendi logomuzu oluşturacağız. Yani logodan kastım abone ol yazısını kişiselleştireceğiz arkadaşlar. Özgün, bize ait olan bir filigran yapacağız. Bunun için arkadaşlar galerime giriyorum. Şöyle şu tarz bir fotoğraf da çekebilirsiniz ya da hoşunuza giden bir fotoğraf da olabilir. Ee, böyle bir fotoğraf çekmeniz gerekiyor. Böyle bir fotoğrafınız olması lazım. Yani biz hani yemeğe başlamadan önce tuz, yağ nasıl lazım oluyorsa yemek yapmak için aynı şekilde bu çalışmamız için malzemeler, bu fotoğraf arkadaşlar, bir tane fotoğraf, bir de P N G şekilde abone ol yazısı. Bunu açıklama kısmına da linkini bırakacağım. Ayrıca abone ol P N G, yani P N G diye yazdığınızda Google görsellere buna benzer yazılar çıkabilir. Bunu beğenmeye de bilirsiniz. Onlardan birini de seçebilirsiniz. Ben bunu beğendiğim için bunu koyacağım. Bunu da arkadaşlar P N G şekline getireceğiz. P N G formatında ve bunları PicsArt uygulamamızda düzenleyeceğiz. Ama arkadaşlar PicsArt uygulamasında da kesme, P N G şekline getirme işlemi yapılıyor. Ama ben internet sitesi Remove Background, yani Remove B G sitesinin daha kaliteli olduğunu düşündüğüm için bu konuda orada yapacağım bunu. Yani o resmimi, fotoğrafımı. Onun için Google'a giriyorum buradan Chrome'a basıp. Buradan arkadaşlar Remove B G daha önce yazmışım zaten. Bir daha yazayım. Remove B G diye yazıp Remove Background kısaltması. Buna giriyorum arkadaşlar. Sitemizin açılmasını bekliyorum. Ha, evet arkadaşlar, sitemiz açıldı. Burada fotoğraf yükle kısmına tıklıyoruz. Mavi kısma. Buradan arkadaşlar direkt fotoğraflar klasörüme geldim. Galerimde oluşturduğum fotoğraflar klasörüne geldim. Size göstermiş olduğum fotoğrafımı seçiyorum. Fotoğrafım yükleniyor arkadaşlar. Bu Remove Background sitesi arkadaşlar, bilmeyeniniz var mıdır bilmiyorum. Çünkü çok meşhur bir site. Gayet güzel bir site. Yani çok e, meşhur, güzel bir yapay zekası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tertemiz bir şekilde arka planı bize e, güzel bir şekilde verdi. Sadece ne işte arkadaşlar şöyle bir dezavantajı var. Şurada mesela tam görüntü sekiz yüz seksen çarpı beş yüz yetmiş beş diyor. Bize verdiği altı yüz on sekize dört yüz dört. Yani bunu ücretli olarak indirmemiz gerekiyor tam görüntüyü istiyorsak. Ama biz altı yüz on sekize dört yüz dört olan e, görüntü de bizim için yeterli olduğu için ücretlisini istemiyoruz. Yani isteyen varsa tam görüntüsünü onu da alabilir. Gayet güzel oldu bence. Ayrıca düzenle kısmına basıp buradan fotoğrafınızı tekrar düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Almasını istemediğiniz yerler olursa. İndir diyorum arkadaşlar. Daha önce indirdiğim için tekrar indir diyorum. Eğer böyle bir şey karşınıza çıkarsa arkadaşlar, e, şuradan masaüstü seçi sitesi diye tıklayın. Çünkü aynı şeyi iki defa indiriyor. Sizden onay istiyor telefon. Gözükmeyebilir o seçenek. Başıma geldiği için söylüyorum. Öbür türlü normalde indir dediğinizde iniyor. Şimdi arkadaşlar burayı kapatıp e, galerime gireceğim. O fotoğrafıma ulaşacağım. Evet arkadaşlar, direkt galerime girdim. Fotoğraflar klasörümden açtım. E, direkt orayı gösteriyorum şu anda size. Şu fotoğrafımda arkadaşlar az önce şunu P N G haline getirdik. Arkası saydam hale getirdik. Malzemelerimiz iyice hazır oldu arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar buradan çıkıp PicsArt uygulamasına giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, PicsArt uygulamamıza giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, PicsArt uygulamamız açıldı. Ee, dediğim gibi buradan da o kesme işlemi yapabilirdik ama ben Remove Background sitesi daha kaliteli yaptığı için oradan tercih ettim. Dileyenler buradan kesme e, işlemini de yapabilir. Arkadaşlar artı simgesine dokunup açılan sayfalardan aşağı inip yeni tuval seç, yani yeni oluşturun yanında tuval seç seçeneğine tıklıyorum. Buradan arkadaşlar bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi olan boyutu seçiyorum. Bu özel boyut, YouTube için ideal olan boyut. Buradan tıkladığınız zaman arkadaşlar düzenleyebiliyorsunuz eğer sizde yoksa. Yani bu şekillerde, formatlarda ulaştırabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki ok işaretine bastım. Buradaki katman seçeneğine tıklıyorum. Zaten parmak izlerim gözüküyor arkadaşlar. Şuradan boş katman diyor. Bir tane tıklıyorum. Artık benim bu beyaz sayfayla işim yok. Ben arkadaşlar bunu aslında farklı yollarla da yapılıyor ama ben daha basit olsun diye bu şekilde yapıyorum. Çünkü bize boş katman lazım P N G olarak. Şimdi arkadaşlar bakın şu beyaz olduğu kısımda, yani ben şu anda bunun üzerindeyim, bu katmanın yan, üzerindeyim, bunun üzerinde işlem yapacağım. Onun için beyaz neresi beyazsa şu anda onun üzerine işlem yapıyorum. Onun için niçin soruyorum? Şu anda fotoğraf ekleyeceğiz. Bakın aşağıda tıklıyorum. Buradan arkadaşlar küçük resim ve fotoğraf seçenekleri çıktı karşıma. Fotoğrafa tıklayıp galerimden P N G olarak aldığım abone ol yazısını, e, buraya aktaracağım.
Evet arkadaşlar, fotoğraflar klasörüme direkt ulaştım. Buradan abone ol yazısını aktarıyorum ilk önce. Tamam diyorum. Şuradan yukarıdan ok işaretine basıp. Arkadaşlar şu anda burada aslında şurada gözükecek. Ee, şöyle bir geri gel gelirsem herhalde gözükür de. Şu anda gözükmediği için hani söyleyeyim tekrar size. Şurada gözükecek normalde abone ol yazısı. Yani bu altta olmuş olacak. Onu sadece ek olarak bilgi amaçlı veriyorum. Şimdi arkadaşlar bakın beyazda şu anda beyaz burası. Şu üç noktaya tıkladığım zaman dönüşüm diyorum. Bakın dönüşüm dediğimde iki elimle bunu büyütüp küçültebiliyorum. Yani konumlandırabiliyorum. Şöyle şu kadar bana yeter bir boyutu arkadaşlar. Çünkü üstüne diğer fotoğrafımı da ekleyeceğim. Buradan arkadaşlar e, şuradaki ok işaretine basıyorum ve geri geliyorum. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar az önce bahsettiğim şey şu. Bu katmana geldi. Şimdi tekrar yukarıdaki katmana dokunup bakın beyaz oldu orası. Onun üzerinde işlem yapacağım. Fotoğraf seçeneğine dokunup buradan fotoğraf ekle diyorum. Arkadaşlar galeriden direkt ben fotoğraflar klasörümü şu anda size açıyorum. Ee, buradan P N G olarak indirdiğim fotoğrafımı seçiyorum. Remove Background sitesine yaptığımız fotoğrafı aktarıyorum. Bunu da arkadaşlar buradaki ok işaretine, şey tik işaretine bastım. Şu anda aslında o da bu katmanın üzerinde. Buradan dönüşüm diyorum. Bakın orası beyaz. Beyaz üzerinde işlem yapıyorum. Buradan arkadaşlar iki elimle şöyle sürükleyip abone ol ikonun üstüne konumlandırmaya çalışıyorum. Siz ne kadar ayrıntılı, ne kadar detaylı uğraşırsanız o kadar iyi. Çünkü arkadaşlar bunu bir kere yapacağız. Ve bunu YouTube'a koyduğumuz zaman şöyle iyi olduğu gibi geldi bana. Hani şu gayet iyi. Şimdi arkadaşlar e, buradaki tik işaretine basacağız. Şuradan yukarıdaki ok işaretine basacağız. Resmi düzenleye tıklıyorum. Benim yaptığım işlemin aynısını yaparsanız hiçbir sorun olmayacaktır arkadaşlar. Son bir işlemimiz kaldı arkadaşlar. Buradan e, o işleme geçmeden önce şunu belirteyim arkadaşlar. Bunu bir kere yapacağız ve e, YouTube'a yüklediğimiz zaman onu da göstereceğim. Bütün videolarımızda bu logo gözükecek alta filigran olarak tıkladıkları zaman abone ol yazısı çıkıp abone olabilecekler. Bizi takip edenler, izleyenler. Şimdi arkadaşlar çok önemli bir nokta burası. Buraya iyice dinleyin. Araçlar kısmına tıkladığım zaman buradan kırpma seçeneği var. Buradan arkadaşlar fotoğrafını filigranını YouTube bizde kare olarak istiyor. Yani şuradan yukarıdaki seçeneğe tıklayıp buradan arkadaşlar kare boyutu, yani dört tarafa eşit şekilde şöyle yükseklik de iki yüz, genişlik de iki yüz. Fark etmez. Buraya üç yüz de yazabilirsiniz, beş yüz de yazabilirsiniz. Zaten fotoğrafın içinde konumlandıracağız biz bunu. E, karenin içinde o fotoğrafımızı. Dediğim gibi buraya ne kadar e, buraya çok önemli değil yani. Yeniden boyutlandır dediğimde arkadaşlar bakın şöyle bir kare oluşturdu bize. Şimdi ben alttan şöyle iki elimle sürüklüyorum ve bunu buraya yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle ne kadar büyütürseniz kare şeklinde koyduğunuz zaman o kadar büyük gözükür. Ne kadar küçültürseniz koyduğunuz zaman YouTube videonuza o kadar küçük gözükür. O keyfe keder size kalmış arkadaşlar. Ayrıca alttan şöyle şekillendirebiliyorsunuz. Yani konumunu biraz da büyütüyorum. Ve bakın arkadaşlar yukarı dikkat, beş yüz yetmiş bire beş yüz yetmiş bir. Yani o şekilde bu kareye sakın dokunmayın. Sadece iç, içeriden şöyle oynatın arkadaşlar. Çok çok önemli o. Yani beş yüz altmış beşe beş yüz altmış beş kare şeklinde olacak. Ee, bunu arkadaşlar ok işaretine tıklayıp şurada ok işareti demişim. E, tik işaretine şu anda tekrar şu yukarıdaki ok işaretine tıklayıp reklam geldi. Reklamı geçeceğim. Buradan arkadaşlar kaydet diyorum ve galerimize kaydedildi. Fotoğrafımız galerimize kaydedildi arkadaşlar. Şimdi galeriden o fotoğrafı göstereceğim ve videosuna koyma son işlemini yapacağım. Evet arkadaşlar, galerime girdim. Fotoğraflar e, klasörümden. Hemen göstereyim size arkadaşlar. Orijinal fotoğrafım bu. P N G haline getirdik. Abone ol yazısı vardı P N G şeklinde ve PicsArt ile düzenleyerek tekrar P N G şeklinde bu hale getirdik. Bunu şimdi arkadaşlar videolarımıza koyacağız. Onu da size gösteriyorum. Onu da arkadaşlar telefon üzerinden göstereceğim. Çünkü e, bilgisayardan da yapılıyor. Hatta bilgisayardan daha kolay yapılır. Ama ben bu işlemi hepsini telefon üzerinde yaptığım için YouTube Studio'ya gireceğim Google Chrome'dan. Oradan size bunu videolarımıza ekleyeceğiz. Bundan sonra yüklediğimiz videolarda da bu yazı altta köşede gözükecek. Videonun başında izlediğiniz gibi. Aslında şöyle duvar kağıdı da oluyormuş telefona güzel bir şekilde. Şimdi baktığımda. Geçiyorum arkadaşlar YouTube videoma. Google Chrome'a arama kısmına youtube nokta com yazdım. Şu anda YouTube'un masaüstü simgesindeyiz arkadaşlar. E, masaüstü sekmesinde. Buradan masaüstüne nasıl ulaşılır? Şuradan üç noktaya tıkladığınızda masaüstü sitesi dediğiniz arkadaşlar masaüstü sitesi gözükmüş olacak bize. Ben tekrardan size gösterdim. Şimdi arkadaşlar bize buradan YouTube Studio'ya gireceğiz. Şimdi bunu büyüttüğüm zaman şöyle arkadaşlar büyüttüm. Buraya fotoğrafımın olduğu alt kısımda YouTube Studio yazıyor. Oraya tıklayıp YouTube Studio'ya gireceğim. Ee, tıklıyorum oraya.
Evet arkadaşlar, YouTube Studio'ya tıkladım ve şu anda Google Chrome'un, e, Google Chrome'da YouTube Studio'ya girdim. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar, bunu bilgisayar üzerinden de o fotoğrafınızı aktarıp bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Ben bunun hepsini telefondan yapmak istediğim için telefondan yapıyorum. Yani şu andaki şu yapacağım işlemleri YouTube Studio'yu bilgisayardan açarak da yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu sayfamız açıldı. En altta gördüğünüz şekilde ayarlar kısmı var. Şurada sol tarafta köşede, sol köşede arkadaşlar. Ona tıklıyorum. Buradan kanal seçeneği var arkadaşlar. Genelin altında. Kanala tıklıyorum. Kanala tıkladıktan sonra arkadaşlar yukarıdaki seçeneklerde marka bilinci oluşturma seçeneğine tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi videonun altında bu şekilde abone ol yazısı çıkacak ve oraya tıkladıklarında abone olabilecekler sizi izleyenler. Buradan arkadaşlar ben bunu değiştirmeyeceğim ama size yani değiştirilip nasıl olduğunu göstereceğim. Değiştir dediğimizde arkadaşlar değiştire tıklıyoruz. Değiştire tıkladığımızda arkadaşlar sizi galeriye gönderecek. Ben galeriden direkt fotoğraflar klasörüme oluştum. Fotoğrafımı seçiyorum ve fotoğrafım eklendi. Arkadaşlar kaydet dediğim zaman bu artık bütün videolarımda gözükecek. Ve ayrıca arkadaşlar videonun sonu, özel başlangıç zamanı, tüm video gibi seçeneklerden tüm videoya tıkladığınız zaman bu filigran bütün videolarınızda gözüküyor. Diğer seçeneklerden de arkadaşlar özel başlangıç zamanı ayarlayabilirsiniz. Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. beş on dakika içinde geliyor. Yani hemen bakıp bulamayabilirsiniz. Bir beş on dakika sonra tekrar denemeniz gerekir videolarınıza bakıp gelmiş mi gelmemiş mi diye. Çünkü hemen gelmiyor. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi videolarıma e, mobil uygulamadan YouTube videolarıma bakıp e, size tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar. Oluşturmuş olduğum filigranı. Bu benim daha önce oluşturduğum. Aynı şekilde siz değiştir deyip e, kendi oluşturduğunuzu galeriden aktarabilirsiniz. Şimdi videoya bakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, YouTube sayfa, ana sayfası açıldı. Buradan arama kısmına ismimi yazacağım. Ee, Serdal Petekkaya yazdım. Şöyle aşağı iniyorum arkadaşlar. Mesela buradan videolarım var. Arkadaşlar bu iş, videolarda işinize yarayabilir. Mutlaka kanalıma bakın ve abone olmayı unutmayın lütfen. İşinize yaradıysa bu video. Burada mesela tıklıyorum bir videoma arkadaşlar. Sosyal medya hesapları nasıl oluşturulur diye videolara eklemiştim. Şimdi arkadaşlar küçük ekranda gözükmez ama büyük ekran yaptığınız zaman bakın arkadaşlar altta görüyorsunuz. Alta ol abone yazısı burada gözüktü arkadaşlar. Benden bu kadar arkadaşlar. İnşallah bu video işinize yaramıştır. Eğer video işinize yaradıysa kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarıma da göz atabilirsiniz arkadaşlar. İnanıyorum ki arkadaşlar o videolarım da işinize gayet yarayacaktır. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.